Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, bu dönemde 29 Mart 4 Nisan tarihleri arasında astrolojik açıdan baktığımızda özellikle en son Terazi burcunda gerçekleşen dolunayın iş hayatınız ve statünüzle ilgili konuları, mesleki konuları biraz daha hassas hale getirdiğini, belirli muhasebelerin, belirli değerlendirmelerin gündeme geldiğini görüyoruz. Bu dönemde belki kariyerinizle ilgili bir konuda, bazen statünüzü ilgilendiren, bazen evliliği ilgilendiren bir konuda değerlendirme yapmak, bir muhasebeye gitmek söz konusu olabilir ki böyle bir dönemde biraz yakın çevrenizden kaynaklanan konular, bazen düşüncelerinizde, duygularınızda yoğunlaştıran konuların da ağırlık kazandığı gözükmekte. Bu dönemde zihinsel olarak daha yoğun olabilirsiniz. Daha çok yakın çevrenizle, kardeşlerle, zihinsel olarak insanlarla daha fazla temas ediyor olabilirsiniz ve bu konular biraz sizi çift durumlara, bazı yorucu durumlara, bazı endişelere de gönderiyor ya da yolluyor olabilir. Dolayısıyla genel olarak enerjinizi biraz daha olumlu ya da daha yapıcı bir şekilde kullanmaya bakmanızda fayda var. Bu dönemde bir yandan ailevi konular, eve ait konular, yerleşimin içinde olduğu konular var. Bir yandan yakın çevrenizdeki konular var. Bu konular hep biraz böyle düşüncelerinizde, kafanızda daha fazla iz ve hassasiyet bırakıyor. 30 Mart civarında belki görüşmeler yaparken hayalci olabilirsiniz, yaratıcı olabilirsiniz ama biraz daha dikkatli olmakta da fayda var. Bir takım ihmaller ya da göz ardı ettiğiniz durumlar olabilir. 4 Nisan'dan sonra evde hareketlilik artacak. Evde belki kafaca da daha yoğun hale gelebilirsiniz. Zaten bu dönemde evin içinde ailevi konularda bir odaklanma var. Ve 4 Nisan civarında şahsi konularda sanki elinizden gelen çabanın en iyisini yapmaya çalışacağınızı da söyleyebilirim. Bu dönemde 5 Nisan 11 Nisan tarihleri arasında özellikle Koç burcunda görülen vurgu sizi de kendi özel hayatınızla ilgili konularda, ailevi konularda, yerleşimi ilgilendiren konularda belki yenilikler yapmaya ya da bir takım değişikliklere doğru götürüyor olabilir. Yani bu dönemde genel olarak iş hayatından çok özel hayatınıza ait vurguların biraz daha ağırlık kazandığı anlaşılıyor. Genelde yılın bu döneminde bir takım bitişler, başlangıçlar ama biraz böyle kendi özel hayatınıza daha odaklı hale geldiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla İş hayatından ziyade kendi özelinizde belki de sizi meşgul eden bazı koşullar da var. Ve bu sizi biraz da belki çalışma hayatı konusunda biraz daha fazla yoruyor da olabilir. Belki de çalışma ortamınızdaki insanlar, oradaki konuşmalar, oradaki diyaloglar, buralara biraz daha sakin bakmak, biraz enerjinizi daha yapıcı bir şekilde kullanmaya bakmanızda fayda var. Bunun yanında 6 Nisan civarında eve yönelik harcamalar artabilir. Evle ilgili masraflar olabilir, yorucu koşullar da burada biraz dikkat çekici olabilir. Burada israf ve gereksiz harcamalardan belki kaçınmak isteyebilirsiniz ya da oraya biraz daha dikkatli bakabilirsiniz. 9 Nisan bu hafta özellikle yine sizi daha hareketli kılıyor. Çünkü 9 Nisan civarında gerçekten kendi içinizden, kendi belki psikolojinizden yeni fikirler, yeni düşünceler çıkarabilirsiniz. Kendi özelinizde daha hareketli, daha becerikli olabilirsiniz ve belki de düşüncelerinizi daha belki yaratıcı bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Ancak 9 Nisan civarında aynı zamanda özellikle de bu iş ortamını ilgilendiren bir durum ise size nakledilen bir bilgi, sizinle ilgili bir konuşma, bir yazı, bir imza, bir görev, zihnen sizi meşgul eden bir konu biraz karışıklık içeriyor olabilir. Dolayısıyla burada biraz yanlış değerlendirmeler, belki biraz dikkatsizlikler ya da sizi yanıltabilecek haberlerle karşılaşabilirsiniz. Bu anlamda biraz daha gerçekçi olmakta fayda var 9 Nisan civarında. Ama 10 Nisan kolaylıkların biraz daha öne çıktığı anlaşılıyor. Biraz daha fazla yakın çevrenizle, ailenizle ilgili konularda daha olumlu bir havanın gündeme geleceğini söyleyebilirim. Bu dönemde 12 Nisan 18 Nisan tarihleri arasında özellikle Koç burcunda gerçekleşen yeni ayın etkisiyle daha önce de gündeme gelen konularda bir netlik ve hareketlilik başlamış durumda. Ve bu dönemde sizi bir ölçüde ailenizle ilgili konular, evinizle ilgili konular, özel hayatınızla ilgili konularda bir takım meşguliyetler, yenilikler, değişiklikler söz konusu olabilir. Mesela evde daha aktif olabilirsiniz. Evde daha çok iş yapabilirsiniz. Eve odaklı konulara, ailenize odaklı konulara yönelebilirsiniz. Bunun yanında bir takım bitişler de var ve tabii ki başlangıçlar da söz konusu. Böyle bir dönem sanki iş hayatından ziyade kendi özelinize, kendi ev hayatınıza odaklanabileceğinizi ve kendi iç sesinizi de daha fazla duymaya başlayacağınızı gösteriyor. Bunların yanında gerçekten yakın çevrenizde değişiklikler, konuşmalar, görüşmeler, ziyaretler, kısa ya da Yani daha çok tabii kısa yolculuklar olabilir. Buralarda sanki daha çok hareket, iletişim ve sanki böyle bir öğrenme isteği içindesiniz. Fakat biraz düşüncelerinizi daha sağlam bir zeminde tutmaya çalışmalısınız. Yani yakın çevrenizde sizi çok meşgul eden konu olabilir ama kafanız bir noktada çok olayları somutlaştırma konusunda belki biraz dağınıklık içeriyor olabilir. Fakat 14 Nisan'dan itibaren özellikle içinde mutluluğun, aşkın, keyiflerin olduğu konularda sizi daha fazla mutlu eden, daha kalıcı sonuçlar getiren imkanlar artmakta. Hem aşkta hem parada size tatmin veren konularda özellikle daha faydalı, daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu dönemde 14 Nisan civarında biraz ev ve ailevi konularda daha ani davranışlar gündeme gelebilir. Biraz zevkler konusunda, aşk konusunda kendinizi biraz daha belki tartışmacı ya da iddialı hissedebilirsiniz. Biraz 16 Nisan civarında da belki tartışma içeren bir konuya dikkat etmek gerekiyor. Bu konu kimi zaman sizi belki çalışma ortamında da strese sokuyor olabilir. Oralarda biraz stresli günler var. Fakat 17 Nisan özellikle bu gündeminizi bağlayan ve hızlı hareket etmenize ya da kendi özelinizde çok hareket etmenize neden olan koşullara daha da bir hareketlilik getirmekte. Belki evde, kendi özelinizde ya da toprağa ilişkin bir konuda bir takım imkanlar ortaya çıkabilir, bir takım kazançlar ortaya çıkabilir. Bu dönemde belki zekanızı, yeteneklerinizi daha verimli kullanmaya çalışabilirsiniz. Özellikle 17 Nisan civarında. Bu dönemde 19-25 Nisan tarihleri arasında burcunuzu ilgilendiren konulara baktığımızda daha yaratıcı, daha kolay, daha özendirici, destekleyici imkanların, koşulların gündeme geldiğini görüyoruz. Ve Boğa burcuna geçen Güneş ve Merkür de aynı zamanda bu dönemde size tatmin veren, size mutluluk veren, keyif veren konulara bir ağırlık kazandırmakta. Zaten Venüs'ün de Boğa burcunda olmasıyla bu dönemde aşk, çocuklar, mutluluk veren haberler, keyifler hayatınıza daha fazla olumlu koşullar getirmekte. Dolayısıyla çok daha akıcı, kendinizi daha fazla ortaya koyduğunuz ve hayattan keyif alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Böyle bir dönemde tabii ki harcamalar biraz artıyor olabilir. Zevkler ve keyifler için harcama yapıyor olabilirsiniz. 23 Nisan civarında yeni durumlar, gelişmeler de dikkat çekmekte. Esasında 23 Nisan civarında aşk hayatında sürprizler ve değişiklikler var. Ya da size heyecan veren orijinal koşulların da gündeme geldiğini söyleyebiliriz.
Ancak 23 Nisan'da aynı zamanda evlilikte ve ilişkilerinizde belki de bir takım değişiklikler, ani durumlar, ani tutumlar, bazı tartışmalar, hatta yüzleşmelere neden olabilecek bir takım değişiklikler de gündeme gelebilir ve bunlar daha çok önümüzdeki haftalarda daha da belirgin hale gelebilir. Dolayısıyla bu dönemde biraz ilişkilerinizde ve içinde evliliğin olduğu konularda, ortaklıkların olduğu konularda, bazen böyle karşıtlık yaratan, düşmanlık yaratan konularda biraz daha sakin, biraz daha dikkatli, biraz daha önlemci olmaya bakın. Dolayısıyla ortaklı konularda kendinizi biraz zorlanıyor da hissedebilirsiniz. Ama genelinde aşk hayatınızda dediğim gibi büyük bir hareketlilik de var aynı zamanda.